Site aidatlarıyla devam edelim. Hemen sürece dair son notları getireceğiz. Site aidatları için genel kurul süreci başladı. Konutlarda aidat artışı genel kurul yetkisi olmadan yapılamıyor. Peki aidatlar nasıl ve neye göre belirleniyor? Tabii bu arada önemli bir sorun daha, kiracı ve ev sahibi. Mağduriyet yaşamaması için nelere dikkat etmeli? Ayrıntılar.
Site yönetimleri bütçe hazırlayacak, genel kurul toplantıları yapılacak. Konut siteleri için aidatın belirleneceği genel kurul dönemi başladı.
Tam olarak bilmiyorum, hani çok açıklama yapılmıyor site yönetimi tarafından. Bazen artan masraflardan dolayı deniyor ama ya spesifik olarak bilmiyorum.
Bir sitede daha doğrusu asansör gideri olur, temizlik, bakım, çevre düzenlemesi. Ona göre aidatın belirlenmesi lazım.
Aidat bir binanın elektriğinden otoparkına, temizliğinden güvenliğine kadar tüm giderleri kapsıyor. Yöneticiler genel kuruldan yetki almadan aidat artışı yapamıyor. Peki artışlar neye göre belirleniyor?
Bakım, onarım yapılacaksa sitede veya e, giderler, personel çalıştırılıyorsa onun giderleri neler, onlara göre bir belirleme yapılıyor. Aidatlarda lüks harcamalar dahil edilemez. Lüks harcama sadece o harcamanın yapılmasını kabul eden kat malikleri tarafından ödenmek zorundadır.
Kiracılar temizlik, ısınma, su gibi ortak masraflara katılmakla yükümlü. Ancak kalıcı tesisat ve demirbaş masraflarının malik tarafından karşılanması gerekiyor.
Mesela bir mantolama işlemi yapılacaksa malikin ödemesi lazım ve bu ayrımın mutlaka genel kurul kararlarında açıkça belirtilmesi gerekiyor. Hangi gider malike ait, hangi gider kiracıya ait bir ibare konulması geçerli değildir.
Ne karar verilecekse önceden kendi aralarında belirliyorlar. Belli bir çoğunluğu sağlıyorlar. Ona göre belirliyorlar.
Eğer genel kurul toplantısında fiyat artışına muhalif kaldıysanız ilgili genel kurul toplantısına karşı dava açma hakkına sahipsiniz. Şeffaflığın sağlanması açısından da genel kurul toplantılarına katılmak e, vatandaş açısından faydalıdır.